Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Kim daha güçlü?
Evet arkadaşlar, bu sefer yapacağımız slime daha önce yaptıklarımızdan çok farklı olacak. Bu hafta yapacağımız slime... Evet arkadaşlar, bu hafta yapacağımız slime... Açıklıyorum arkadaşlar. Bu hafta yapacağımız slime...
Hı. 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 Ne var ufaklık? Yine ne istiyorsun? Ya bir kez olsun rahatça uyuyamayacak mıyım ben? Hayır ufaklık, slime videosu izlemek istemiyorum. Inga, lütfen beni rahat bırakır mısın? Hemen uyursam rüyama kaldığım yerden devam edebilirim. Ya bir kez olsun doya doya uyuyamadım. Ne zaman güzel bir rüya görsem ya ınga uyandırır ya da gumur yardım ister.
Haklısın dostum. Hazır uyanmışken şu oyuncakları toplamama yardım edebilir misin?
Ah, işte tam da bundan bahsediyordum. Evet dostum, sorun nedir?
Şu oyuncağı bir türlü kaldıramıyorum. Bana yardım eder misin lütfen?
Ne yani? Bunu yerinden kaldıramadın mı?
Denedim ama bir milim bile kıpırdatamadım.
Keşke benden yardım isteseydin. Onu kaldırabileceğime eminim.
Ve bir dene istersen. Pili bitti. Bu oyuncağın ağır olduğunu söylemiştim.
Bakalım ne kadar ağır.
<laughs> Ağır dediğiniz şey bu muydu?
Evet, ağır değil mi?
Pah! Sen buna ağır mı diyorsun? Bunun gibi on tanesini sırtımda taşırım. Çünkü ben homurum. Çünkü en güçlü benim.
En güçlü sen misin?
Tabii ki. Şüphen mi var?
Hayır, ama çalışırsam belki ben de senin kadar güçlü olabilirim.
<laughs> Çalışırsam mı? <laughs> Çalışırsa benim kadar güçlü olabilirmiş. <laughs> Duydunuz mu? Ne diyor?
Çalışırsam senin kadar güçlü olabileyim.
Dostum sen daha bir oyuncağı yerinden kaldıramıyorsun. <laughs> Şimdiden çalışmaya başla. Seneye görüşürüz. <laughs>
Görürsün sen.
Neyi görecekmişim?
Çalışıp senin kadar güçlü olabileceğimi. Sana meydan okuyorum. Göreceksin. Bir süre sonra senden bile güçlü olacağım ben.
Pekala Gumur. Kendini hazır hissettiğinde bana söylemen yeterli. Çünkü ben her zaman hazırım.
Dur Inga. Slime videosu izlemekten daha önemli işlerim var. Çalışıp homurdan daha güçlü olmalıyım. Hı. Hı. Aa, aa. Aa. Çalışırsam senin kadar güçlü olabileyim.
Hım hım. <laughs> Gördün mü kuş gibi işte. <laughs> Hım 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 hım.
Çalışırsa benim kadar güçlü olabilirmiş. <laughs>
Evet. Evet. <laughs> Homur, ben hazırım. Sana meydan okuyorum.
Evet arkadaşlar, büyük gün geldi. Bugün kimin daha güçlü olduğunu göreceğiz. Homur ile Gumur ilk olarak ahşap tuğlaları kaldıracaklar. Ardından oyuncak sepetini çekecekler. Evet, hazırsak başlayalım.
Hazırım Patakop.
Her zaman hazırım.
on tuğla, yirmi tuğla, otuz tuğla, kırk tuğla ve elli tuğla.
<laughs>
Homur ile Gumur ellişer tuğlayı hiç zorlanmadan taşıyorlar. Sıra oyuncak sepetinde. Bakalım iki rakip ağzına kadar dolu oyuncak sepetini çekebilecek mi?
İşte böyle. <laughs> Hop.
Bu inanılmaz. İki rakip oyuncak sepetini kolaylıkla taşıdı.
Benim için öyleydi. Fakat Gumur için biraz zor oldu sanki.
Sonuçta ikimiz de taşıdık ama.
Evet, bu yarışma henüz sonuçlanmadı. Şimdi seni kazananı belirleyecek oyuna davet ediyorum.
Neymiş o?
Komodini yerinden oynatma.
Ne?
Hadi bakalım. Hazırsan başlayalım. Bu benim için bile gerçekten zor bir iş.
Pes etmeyeceğim Homur. Hı? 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 Hı?
Oynadı mı? Hı. Hadi. Hı. Gel ınga, sarıl şampiyona.
Demek Inga'nın günlerdir aradığı şey buymuş. Sanırım bu yarışma en çok onun işine yaradı.
Bu yarışma ayrıca kimin daha güçlü olduğunu da anlamamızı sağladı.
Pes ediyorum dostum. Sen en güçlümüzsün. Seni tebrik ediyorum.
Ve sen de en çalışkanımızsın. Asıl ben seni tebrik ediyorum.
İşte bu yüzden biz harika bir takımız.
Öyle miyiz?
Öyle miyiz?
Tabii ki. Senin azmin, Homur'un gücü ve benim zekam sayesinde üstesinden gelemeyeceğimiz şey yok.
Sanırım haklısın. Biz birbirimizi tamamlayan harika bir takımız.
Madem harika bir takımız, öyleyse komodini hep birlikte yerine götürelim. Ben çok yoruldum da. <laughs>
<laughs>